Havada kan kokusu var. League of Legends oynuyor musun?
Oynuyorum.
bir v bir, bin sekiz yüz R P. Artı videoya alıyoruz seni. Herkesin önünde beni yenme şansı var mısın?
Tamam var.
Güveniyor musun kendine?
Güveniyorum.
Yener misin?
Yenerim.
Rastgele oynuyoruz ve LoL Cafe açık olduğu için bütün şampiyonlar açık, o yüzden şansına güveneceksin.
Tamam.
Twitch. Sivir. Değiştiriyor musun? A D carry savaşı yapıyor muyuz?
Mana.
G G.
Mana yok. Tebrik ederim.
Tebrik ederim.
Ben de.
Yine de katıldığın için, zahmet ettiğin için sana dört yüz raid puanı vereceğim. Ee, güzel savaştın. Stresliydi gerçekten, kalbim atıyor şu an.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bravo, ellerim titriyor resmen. İyi oynadın.
Evet.
Eyvallah abi, çok sağ ol katıldığın için Kaan.
Ben de teşekkür ederim.
Bir sonraki etkinliğimiz olursa yine bekliyorum.
Tamam.
Geliyor musun? Vallahi neler yaşadığını gördün, emin misin? Hala istiyor musun? Acımam. Acımam. Gel bakalım. Seni de alayım. Sen daha G G. Oh! Wow! Wow! Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Thank you. Çok güzel savaştın. Az daha alıyordum. Tebrik ediyorum. Sana da e, katılım ödülü olarak dört yüz R P hediye etmeme izin ver lütfen. Dora ikide iki, son bir kişimiz var. Benimle bir v bir atacak. Bakalım o bin sekiz yüz raid puanını kazanabilecek mi, şimdi göreceğiz. Arkadaşımız e, son kişi olmayı kabul etti. Gelmez. Rastgele şampiyonlarla atıyoruz. LoL Cafe sistemi olduğu için bütün şampiyonlar açık. Dolayısıyla hiç bilmediğim bir şampiyon da gelebilir. Soraka da gelebilir. Tamam.
Haydi Koray!
Beğenmezsen seçtiğini bir tane daha seçiyorsun. Onunla oynamak zorundasın.
Tamam.
Gel kapışalım.
Hadi kapışalım.
Sen ısmarlıyorsan varım.
Şey, LoL Cafe haftalık rotasyondan mı açık parti canavarı sende mi vardı? Sende var. Ben şimdi Gragas'ın yeteneklerini okuyacağım.
Oo! G G çok güzeldi. Bence şahane bir maçtı gerçekten. Ama işte aç gözlülüğün bedeli, dikkat etmek lazım. Şişkoyla şaka olmaz. Çok teşekkür ediyorum Koray katıldığın için. Güzel oynadın gerçekten. Bayağı yaklaştın beni öldürmeye. İzleyicilere söylemek istediğin bir şey var mı?
İyi oynuyor ya, yapacak bir şey yok.
Eyvallah. Ee, bin sekiz yüz R P'yi alamasan da sana katılmana bir ödül olarak dört yüz raid puanı hediye etmek istiyorum. Çok teşekkürler tekrardan katıldığın için. Kendine çok iyi bak. Ve böylece bütün burada herkesi gösterebiliriz. üç e, çarpışmamızdan hepsini kazanmayı başardım. E, katılan herkese tekrardan çok teşekkür ediyorum. Bir daha böyle bir etkinlik ister misiniz? Böyle bir video ister misiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada bin sekiz yüz raid puanı bana kalmış oldu. Onu çekilişle vermek istiyorum. Ee, Facebook sayfamıza bakın. Bu videoyu paylaşan kişilerden birine bin sekiz yüz R P'yi hediye edeceğim. Siz de tekrardan çok sağ olun arkadaşlar. Asla unutmuyoruz. Karta tıklayın.